E, kilo verme konusuna geri dönecek olursak kilo vermede metabolizma hızı, ben bu, tar- bu tarafa gelin isterseniz.
Tamamdır.
Metabolizma hızı e, neden önemli bir konuşalım. Metabolizmayı hızlandıran yiyecekler kimlere faydalı, kimler sınırlı tüketmeli? Bir de metabolizmayı gerçekten belli besinler hızlandırıyor mu, nasıl?
Metabolizmayı normalde aslında aktivite, düzenli ne kadar çok yürüyüş ve uzun yaparsak metabolizma hızımızı koruruz.
Hareketle değil mi bir daha çok?
Evet. Yiyeceklerle metabolizmayı hızlandırmak ancak termojenezis dediğimiz, yani bir yiyeceğin vücutta daha fazla yakımını sağlayabilecek ortamın oluşması. Mesela proteinli yiyecekler vücudumuzda ısıyı arttırırlar. Daha fazla sindirilebilmesi, emilebilmesi için kaloriye ihtiyaç var.
Termojenik bir etkisi olur.
O yüzden bunların hepsi hem termojenik etki, bir tok tutma, metabolizma üzerine yüzde sekiz ile on arasında yarar sağlar. Bunlardan bir tanesi, hemen açıyorum. Acı biber. Zaten en fazla çalışma bunlar üzerinde yapılmıştır biliyorsunuz. Şimdi burada en önemli olan hem metabolizma hızına etkisi var bir, yağ hücrelerinin daha küçülmesine yardımcı olur. Yani biz buna lipoliz diyoruz. Daha fazla yağın enerji olarak kullanılmasını sağlar. Fakat size bir uyarım var. Eğer reflünüz varsa özellikle gastrit sorunlarında acı biber tüketmeyi uzak durun. Çünkü reflüyü tetikler.
Tüketmiyoruz. Peki.
İkinci besin ise benim en çok sevdiğim ve uzun süredir de e, düzenli olarak tükettiğim kahve. Kahvenin en önemli özelliği, kahve içtikten sonra içerisindeki kafein biliyorsunuz yirmi dakikada beyinde e, konsantrasyonun, dikkatin artmasını sağlıyor. Ancak içerisindeki iki tane polifenol e, hem kalp sağlığı açısından yararlı, ancak dozajında fazla içtiğimiz zaman farklı maddeler dediğimiz, kanda homosistein dediğimiz bir maddeyi de arttırabiliyor. O yüzden filtre edilmiş kahveyi tüketmekte yarar var. Kalorilerin daha fazla yakılmasına yardımcı olabilir ya da serbest yağ asitlerinin vücutta daha hızlı kullanılmasına yardımcı olur. Fakat eğer hipertansiyonunuz varsa ve ayrıyeten çok da duyarlıysanız kafeine, uykusuzluk probleminiz varsa orada bir dur diyelim, miktarını azaltalım.
Hmm.
Yani yağ yakacak diye, kilo vereceğiz diye daha fazla tüketmeyelim ama kahve özellikle ara öğünlerde
Azaltalım. Metabolizmayı ateşliyor diyebiliyoruz ara öğünlerde.
müthiş bir şekilde aslında tok kalmamıza da yardımcı oluyor.
Özellikle de aç karnına kahve içildiği zaman hem bir tokluk sağlıyor. Mesela ben çok acıktım ve mesela o anda gerçekten yiyecek bir şey bulamadığımda bir kahve içtiğimde bile çok güzel benim açlığımı baskılıyor, çıldırmıyorum en azından sonrasında.
Kısa sürede çok haklısın ama bir sütlü kahve içmek iyi ama genelde kahveleri ve çayları biz öğün sonrasında biraz bir kırk beş dakika sonra tüketmeyi, bunlar optimal ama hayat her şeyde optimal e, kurallar üzerine kurulu değil. Eğer vücudumuz alışık ve tüketebiliyor isek e, içebiliriz.
A, a, pa, çok çok özür diliyorum. Aç karnına kahve içmenin üç zararını da izleyenlerimizle paylaşalım. Ben şimdi öyle söyledim ama bu tamamen benim hissiyatımda gerçekleşen bir şey.
Tabii ki.
Kan şekeriniz aniden yükselebilir. Yapılan bir araştırmaya göre sabahları aç karnına sade kahve içmenin insanların kan şekeri kontrolünü önemli ölçüde bozduğunu ortaya koydu. Önceden kahvaltı yapan kişilerde kan şekerinde bir artış görülmemiş.
Yine hocamızın söylediği gibi aç karnına kahve içmek reflüyü tetikleyebilir ve aynı zamanda kahvenin yanında e, alkali yiyecekler de tüketebilir misiniz? Kahveyle birlikte tüketeceğiniz alkali yiyecekler kahvenin yükselttiği mide asidi seviyesini düşürmeye yardımcı oluyor. Haşlanmış yumurta, avokado ve tost veya yulaf ezmesi bu alkali yiyeceklerden bazıları olabilir. Son olarak da aç karnına veya bir şekilde kahveyi fazla tükettiğimizde aslında bize iyi geldiğini düşünürken bir gerginlik de hissedebiliriz. Çünkü kahvenin dozu açıldığı zaman da mesela işte yoga eğitmenleri, daha çok böyle meditasyon yapmamızı öneren kişiler mesela kahveyi her zaman azaltmamızı söylerler. Çünkü onun da bir şeyi var. E, stresi, bir gerginliği var.
Yaratabilir. Ben de bunları sizlerle birlikte yeni öğrendim ama çok da güzel bilgiler.
Ciddi değil mi?
Evet, fakat ben normalde kahveyi genelde işte öğün aralarında tüketmek, biraz daha aslında kendimizi aç hissettiğimiz zamanlarda, mesela spordan bir otuz beş kırk dakika önce özellikle kahve içimi, spor sonrasında bir mesela kakaolu süt tüketimi gibi performansı arttırıcı e, yiyeceklerin kullanılmasını önerebiliriz.
Hı hı.
Hem kalorisi düşük hem de kilo vermeye yardımcı olur.
Yardımcı oluyor.
Konumuz eğer kilo verme ise, ama belirli spesifik hastalıklarda zaten önerilerimiz değişiyor.
İse.
Diğer bir konu da yeşil çay. Yeşil çayı da hemen e, şey yapacak olursak, ben şöyle şunu bir açayım.
<laughs> Açabiliriz mi hocam?
Açtım.
Tamam.
E, normalde yeşil çayla ilgili çok fazla çalışma yapıldı biliyorsunuz.
Yeşil çay. Metabolizmayı ateşliyor. <clears throat>
Yeşil çayın en önemli özelliklerinden bir tanesi içerisindeki bu kateşinlerin metabolizma üzerine olumlu etkisi. E, aslında e, daha çok sizin sindiriminize, hazımsızlığınızın azalmasına yardımcı olur. Fakat genelde anemilerde hem siyah çay hem yeşil çayı e, sınırlı tüketmek gerekir. Bütün araştırmalar şunu gösteriyor. Günde dört fincan kadar düzenli yeşil çay tüketebilenler, mesela bazı hipertansiyon hastaları günde bir fincan bile içtiklerinde tansiyonları çok hızlı yükselebiliyor. O yüzden birey kendini iyi bilecek. Eğer yeşil çaya karşı bir duyarlılığı yoksa günde dört fincan kadar tüketmek yarar sağlar.
İçebiliriz.
Son olarak da
Bir de metabolizmayı canlandıran yine kuru yemişlerimiz var.
evet, benim en sevdiğim e, yiyecekler gün içerisinde mutlaka bir kere belirli oranlarda tüketiyorum. E, bir kere e, kuru yemişlerin hem diyet lifi çok yüksek, hem bitkisel proteinleri fazla, ayrıyeten yağ içerikleri yüksek ve karbonhidratları minimum. Yani bir avuçta beş gram kadar karbonhidrat içeriyorlar ama çok fazla yağ ve çok fazla da diyet lifi neyi sağlıyor? Daha tok kalıyoruz. Daha uzun süre yemeği e, düşünmememizi engelliyor. Düşünmemizi engelliyor. Açlık hissini çok güzel kontrol altına alıyor ama fazla yediğimizde de E, düşünseniz elinizin altında sürekli olarak kuru yemişler ve kuru şeyler daha fazla kilo almanıza yardımcı olur ya da kilo vermenizi zorlaştırır.
O da evet olmuyor. Çıt pıt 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 oturup bir pakette. Çok güzel. Bu bilgilerden sonra istersen yerimize doğru geçelim. Çünkü bir beslenme programı geliyor sevgili Selahattin Dönmez'den.
Tamamdır.
Metabolizmayı güçlendiren ve yağ yakan bir beslenme programı. Ben de açıkçası bu programı çok çok merak ediyorum.
Tamamdır.
Hem zor olmadığını düşünüyorum, hem de yaza girerken güzel bir beslenme programı gelsin.
Beslenme. Yağ nasıl yanar? Az kalori alırsanız, toplam yediğiniz kaloriyi harcadığınızdan daha azaltırsanız ve doğru bir kalori verirseniz yağ yakımı artar.
Nasıl yanar? Hmm.
Öğün düzeni çok önemli. Mutlaka üç tane ana öğününüz. Benim bu beslenme programında bir tane ara öğün koydum. Ee, göreceksiniz zaten. Şimdi altı gün uygulayacağız bu diyeti. altı günün ilk üç gününde bir beslenme, daha sonra takip eden üç gününde farklı bir beslenme olacak. Hemen size söyleyelim. Kahvaltıda bir dilim tam yağlı peyniriniz olacak. beş tane siyah ya da yeşil zeytin, beş yarım ceviz ve bir dilim ekmek. Yanına bol domates, salatalık, maydanoz ve biber kullanıyoruz. Şimdi düşünsenize, peynirinizi yediniz, zeytininizi yediniz, cevizinizi tükettiniz ve yanına bir dilim de güzel e, beyaz olmayan bir ekmeği tükettiğinizde güne enerjik olarak başlarsınız. Daha sonra
Dikkatimi çekiyor. Burada bir yumurtamız yok.
e, şeyde diğer diyette üç günde de yumurtayı koyacağım.
Koyacaksın.
Çünkü hep bütün yiyeceklerin hepsini sevgili Çağla aynı gün yiyemeyiz.
Evet.
Bazen ben bir sürü işte sağlık profesyonelini görüyorum. Diyorlar ki kuru baklagil yiyor. Tamam ye de onların bir şeyi var. Haftada iki kere kuru baklagil, et yiyemiyorsan kuru baklagil artı bulgur. Haftanın iki günü kuru yemiş. Yani her gün bunları yemek zorunda değilsiniz ama her gün süt ürünleri, her gün mutlaka doğru protein kaynaklarını, her gün sebzeyi ve her gün meyveyi düzenli tüketmeliyiz. Şimdi öğle öğününe geçelim. Öğle öğününde ise e, ben burada sınırlıyorum e, sebze miktarını. dört yemek kaşığı kadar oluyor. Biraz önce bahsetmiştik, brokoli ve karnabaharın yağ hücrelerini küçültme etkileri de çok yüksek ama şu anda sebzelerin birçoğu var.
Sebze.
Taze börülce, taze fasulye, karnabahar, kabak, patlıcan da kullanabilirsiniz ama bari duraksayan bir kiloyu yok edeceksek en optimal besinleri kullanalım. Karnabahar ya da e, brokoli yemeğinden etli ya da etsiz yapabilirsiniz. Yanına da üç kaşık yoğurt ya da cacık ve yanına bol salata.
Hmm.
Bir sindirim güçlü salatamız var. Ee, onun tarifini hızlı bir şekilde vereceğim size. Öğle yemeğinizin yanında bir sindirim güçlüğü salatası tüketeceğiz. Daha sonra bir ara öğünümüz olacak.
Bu ara öğünde de e, bir su bardağı süt veya kefirimiz var.
Evet.
Bu protein alımı açısından mı veriyorsun? Bizi birazcık oyalasın, tok tutsun diye mi veriyorsunuz hocam?
Yo, süt ve kefirin daha önemli bir özelliği var. Bağırsaklarda kolesistokinin dediğimiz hormonun daha hızlı çalışmasını sağlıyor ve daha hızlı tok kalmamıza yardımcı oluyor.
Tamam.
Ceviz de öyle, içerisindeki birçok sağlık bileşeni. Fakat burada yirmi badem ya da on iki yarım ceviz veya bir su bardağı süt ya da kefir veya biraz önce konuştuğumuz on beş tane çilek ya da yirmi kirazdan birini tüketebilirsiniz. Sindirim güçlüğü salatası da şöyle: taze nane, maydanoz, közlenmiş biber ve domates.
Tekrar söylüyorum, taze nane, taze maydanoz, közlenmiş biber ve domatesi ince ince doğrayın.
Közlenmiş biber.
Bol sumakla harmanlayın. Bir kaşık zeytinyağı koyarak da öğünlerinizin yanında tüketebilirsiniz. Daha sonra ise bir akşam yemeğimiz geliyor.
Hı hı.
Akşam yemeğimizde ise hemen size söyleyeceğim.
İki yumurtayla hazırlanmış.
İki yumurtayla hazırlanmış güzel bir e, omlet ya da bir dilim somon balığı, yanına bir dilim siyez unlu ekşi maya ekmeği ve sindirime faydalı o salatamızda da yanına koyuyoruz.
Salatadan bir kez daha.
Bunu üç gün yapıyoruz. Diğer üç günde ise
Hmm, şimdi geldik üç gün, diğer sonraki üç günü protein zengini besleneceğiz burada da.
bu daha çok biraz daha protein. Ee, eğer isterseniz, doymazsanız bir akşamdan sonraki bir araya da bir çay bardağı yoğurt kullanabilirsiniz tercih ederseniz. Bir çay bardağı yoğurt olursa çok da keyifli olur. Şimdi diğer üç günlük bir şey programda ise daha çok hayvansal kaynaklı proteinleri kullanacağız ve böylece termik enerjiyi arttıracağız. Daha fazla kilo kaybına yardımcı olacak. Ee, kahvaltımızda hemen alabilir miyim senin elindeki şeyi?
Aa, onu veremiyor. Aa, niye veremedi ya?
Ha, sorun değil. Ben söyleyeyim o zaman hemen.
E, o atlanmış.
Kahvaltımızda şöyle hemen söyleyelim. iki tane yumurta, altı tane yarım ceviziniz olacak. Hem öğlen hem akşam iki tane ev yapımı köfte, yanına bir kase cacık olacak. Ee, birinci ara öğünde yine bahsettiğimiz kefir ya da ayran, ceviz ya da badem, çilek ya da kirazdan on beş tane tüketeceğiz. Eğer akşamdan sonraki arada da acıkırsak bir çay bardağı yoğurt ya da bir orta boy taze meyve ya da yirmi tane çilekle değiştirebiliriz.
Zaten senin ezberinde her şey.
üç günde bunu <laughs> tükettikten sonra altıncı günün sonunda beklentimiz şu.
Üç günde bunu tükettik. Sonra
E, kilo fazlalığı az olanlar en az iki kilogram, kilo fazlalığı fazla olanlar üç kiloya kadar daha çok yağ dokusundan kaybederek dirençli, kırılmayan, zorlanılan kiloları da hızlı bir şekilde geçmiş oluruz. Ben yine e, bu beslenme programını hem e, Çağla'cığım e, programın e, şey Instagram sayfasından hem kendi sayfamdan da paylaşacağım.
Instagram sayfasında. Evet.
Kaçıranlar üzülmesinler.
Sosyal medyadan da e, takip edebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.